Ona indi tutmuşam bir yarım saat var. Baladı. Bir saat yarım saat bir saat olur. Göydünü tutmuşam ha. Yani damda yazı görmemişim bu çan. bağladım. Kanadını aldı renkli. Başına renk vururlar. Ay da üzüyü var Yakın Yaxın bir adamın da. bir tane de verir adamı. Götürürsün. Kaşıkta bağladım. Adından olurdu.